Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray nabzına hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Aston Villa, Barış Alper Yılmaz için vitesi arttırdı. Galatasaray'ın yıldızı için on yedi milyon sterlinlik teklif. Galatasaray'ın Dinamo kanat oyuncusu Barış Alper Yılmaz için Avrupa kulüpleri sıraya girmişken Premier Lig ekibi Aston Villa adeta gaza bastı. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Sunderland, West Ham ve Nottingham Forest gibi kulüplerin de gündeminde yer alan milli futbolcu için en somut adımı atan kulüp Aston Villa oldu. Unai Emery yönetimindeki İngiliz temsilcisi Barış Alper için on yedi milyon sterlinlik resmi teklifini Galatasaray'a sundu. Ancak Sarı Kırmızılıların beklentisi bu rakamın oldukça üzerinde. Cimbom, başarılı oyuncu için yirmi altı ile otuz beş milyon sterlin arasında bir bonservis talep ediyor. Villa cephesinden gelen bilgilere göre bu ilk teklif sadece bir başlangıç. İngiliz kulübü Galatasaray'ı ikna edecek yeni bir teklif üzerinde çalışıyor. Fotospor'un Sunderland Echo kaynaklı haberine göre Barış Alper Yılmaz yalnızca Aston Villa'nın değil, aynı zamanda Sunderland, West Ham United ve Nottingham Forest'ın da radarında. Ayrıca İtalya Serie A ekiplerinden Atalanta ile Almanya Bundesliga temsilcisi R B Leipzig de yirmi beş yaşındaki oyuncuyu yakından takip ediyor. Özellikle son iki sezonda gösterdiği büyük gelişimle dikkat çeken Barış Alper, hem Süper Lig hem de Avrupa Kupalarında ortaya koyduğu performansla adından söz ettirmişti. Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri haline gelen Milli Yıldız, çok yönlülüğüyle teknik heyetin jokeri konumunda. Kanatlarda, forvette, hatta zaman zaman bekte dahi görev alabilen Barış Alper, hem mücadele gücü hem de hızıyla rakip savunmaların korkulu rüyası olmayı başardı. Galatasaray cephesi, oyuncunun gelişimini sürdürebilmesi ve daha yüksek bir bonservis geliri elde edebilmek için aceleci davranmak istemiyor. Yönetim, Avrupa Şampiyonası'nda da boy gösteren Barış Alper'in piyasa değerinin daha da artabileceği görüşünde. Ancak transfer döneminde gelen teklifler, özellikle Premier Lig seviyesinden geliyorsa değerlendirilmeye açık olacak gibi görünüyor. Bu arada Sunderland'in hücum hattına yönelik transfer arayışları yalnızca Barış Alper ile sınırlı değil. Kulüp, R B Leipzig'in golcüsü Lois Openda ile de ilgileniyor. Aynı zamanda Bayer Leverkusen'in kanat oyuncusu Amine Adli de gündemde. İngiltere'de transfer dönemi oldukça hareketli geçerken Sunderland'in birden fazla hücum oyuncusunu radarına alması sürpriz değil. Bu tür hamleler transferin doğasında var. Çünkü alternatifli listeler oluşturmak, kulüplerin stratejik planlaması açısından kaçınılmaz hale gelmiş durumda.
Ancak tüm bu gelişmelerin ışığında net bir gerçek var. Aston Villa, Barış Alper Yılmaz transferinde diğer rakiplerinin önüne geçmiş durumda. Eğer Galatasaray ile yapılacak görüşmelerde ortak bir zemin bulunursa, Barış Alper'in önümüzdeki sezon Premier Lig'de boy göstermesi kimse için sürpriz olmayacak. Önümüzdeki günler bu transfer dosyasının kaderini belirleyecek. Galatasaray yönetiminin nasıl bir tavır takınacağı, Aston Villa'nın ne kadar ısrarcı olacağı ve Barış Alper'in kariyer planı, bu üç etken bu transferin rotasını tayin edecek. Cimbom camiası ise bu süreçte gelişmeleri büyük bir dikkatle takip ediyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Mario Balotelli için harekete geçebilir. Transfer döneminin en çok konuşulan kulüplerinden biri olan Galatasaray, bir süredir sessiz kaldığı forvet hattında büyük bir sürprize hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların bonservisi elinde olan İtalyan golcü Mario Balotelli ile ilgilenebileceği iddiaları kulisleri hareketlendirdi. Şu anda herhangi bir kulüple sözleşmesi bulunmayan yıldız oyuncu, Galatasaray için oldukça cazip bir hedef haline geldi. Galatasaray cephesi, Balotelli gibi yüksek profilli ve deneyimli bir forveti kadrosuna katmanın hesaplarını yapıyor. Transferin maddi yönünün, oyuncunun serbest durumda olması nedeniyle daha kolay yönetilebilir olması, yönetimin iştahını kabartıyor. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Galatasaray teknik heyeti de bu transferi olumlu değerlendiriyor. Mario Balotelli'nin geçmişi tartışmalara açık olsa da yeteneği ve gol vuruşlarındaki ustalığı hala üst düzeyde. Galatasaray özellikle Avrupa kupalarında mücadele ederken kadro derinliğini arttırmak ve alternatifli bir hücum hattı oluşturmak istiyor. Balotelli gibi bir ismin kadroya katılması bu hedefler doğrultusunda önemli bir adım olabilir. Sarı Kırmızılı yönetimin oyuncuya cazip bir teklif sunmaya hazırlandığı konuşuluyor. Teklifin içinde başarıya dayalı bonuslar ve performansa göre yenilenebilecek bir sözleşme maddesi olabileceği belirtiliyor. Galatasaray yönetimi, İstanbul'un büyüleyici atmosferi ve kulübün Avrupa vitrininde olmasının da Balotelli'yi ikna etmede etkili olabileceğini düşünüyor. Okan Buruk'un da bu transfer için olumlu görüş belirttiği iddia ediliyor. Balotelli'nin karakteri ve geçmişte yaşadığı disiplinsizlikler her ne kadar soru işaretleri yaratsa da teknik ekibin oyuncunun yeteneğine odaklandığı ve saha içinde faydalı olabileceğini düşündüğü söyleniyor. Özellikle yedek kulübesinden gelip maç çevirebilecek bir forvet, Galatasaray'ın eksiklerini kapatmada büyük rol oynayabilir. Galatasaray taraftarı ise ikiye bölünmüş durumda.
Bir kesim Balotelli'nin riskli bir transfer olduğunu düşünürken, diğer taraftar grubu ise böylesine tecrübeli ve güçlü bir forvetin özellikle büyük maçlarda fark yaratabileceğini savunuyor. Oyuncunun forma giymesi halinde tribünlerin dolacağı ve büyük bir ilgi göreceği şimdiden konuşuluyor. Henüz resmi bir teklif yapılmamış olsa da Sarı Kırmızılıların kısa süre içinde somut adımlar atması bekleniyor. Avrupa'da transfer penceresi açıkken Galatasaray bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Özellikle bonservissiz alınabilecek bir yıldız için böylesine önemli bir fırsat yönetimin de iştahını kabartmış durumda. Peki Galatasaray taraftarı bu transferi onaylar mı? Mario Balotelli gibi yüksek profilli ama zaman zaman saha dışı olaylarla gündeme gelen bir ismin kadroya katılması sizce doğru bir hamle mi? Görüşlerinizi bizimle paylaşın. Balotelli, Galatasaray forması giymeli mi? Evet mi? Hayır mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.